Sırada dizi ve filmlerden en eğlenceli düğün sahneleri var.
En duygusal, en garip,
Hayat hoş.
en komik,
Veriyorum, veriyor musun?
en eğlenceli düğün sahneleri. Türk sinemasında çekilmiş nikah ve düğün sahnelerinin en ilginç detayları geliyor. Düğün ve nikah sezonu başlarken sizi biraz eğlendirip duygulandıralım istedik. İşte Türk sinemasının en çarpıcı düğün sahneleri. Düğün eğlencesiz olmaz. Kibar Feyzo'da Kemal Sunal hem halay çekip hem çifte telli oynamıştı.
Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi. Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi. Bize kimse karışamaz, arkamız çok efendi. Bize kimse karışamaz, arkamız yok efendi.
Aynı filmde Müjde Ar'ın gelin değil öküz isteyen kaynanası Adile Naşit'e Nazire yaparcasına oynaması da unutulmazlar arasında. Düğün olsun, yağmurda bile eğlenilir. İşte Eyvah Eyvah filminden yağmurda düğün sahnesi. Düğün şarkıcıları düğünlerin olmazsa olmazlarıdır. İşte Çalgı Çengi filminin düğün sahnesi.
Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle
Bırakma. Haydi hep beraber.
Ellerimde çiçekler, kolumda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy Emine. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağımda yüzükler, kolumda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy Emine.
Gürkan ve Salih'in eğlencesi ikinci filmde de Ankara havalarıyla devam etti.
Düğmemi çöz ama gerisini bana bırak. Her yanın sallanarak, dudağın ballanarak. Düğmemi çöz ama gerisini bana bırak.
Düğün Dernek iki Sünnet filminin eğlencesinde sıra. Tüpçü Fikret sahneye Mustafa Keser kılığında çıkmıştı.
Çiğ sütten kaymak olmaz, gözele doymak olmaz. Eğil bir yol öpeyim, yolcuyum durmak olmaz. Çiğ sütten kaymak olmaz, gözele doymak olmaz. Eğil bir yol öpeyim, yolcuyum durmak olmaz. Maz, maz, maz.
Kardeşim Benim filminden bir düğün eğlencesi. Sahnede Murat Boz, şarkısı Abe Kaynana.
Kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize, ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarim.
Ve düğün sahnelerinin en efsane şarkısı. Vecihi söylüyor. Peki öyle olsun.
Seviyorum, veriyor musun? Ağlıyorum, veriyor musun? İstiyorum, veriyor musun? Cevap ver, veriyor musun? Peki öyle olsun.
Düğünde gelin çiçeğini kapma diye bir ritüel vardır. Kocan Kadar Konuş filminde Efsun bakın nasıl başarmıştı o işi.
Ay ben kaptım. Ben kaptım, hepinizden önce evleneceğim işte, görürsünüz ne oldu, ben kaptım, ben evleneceğim. Oh! Ay!
Düğünlerin olmazsa olmazı takı törenleridir. İşte Dedemin Fişi filminin takı merasimi.
Bazı düğünlerde damatlar şaşkındır. İşte Uyanık Kardeşler filminde düğününe şortla çıkan şaşkın damat Kadir İnanır.
Dursana evladım!
Durmayacağım. Bu düğüne kimse mani olamaz.
Sana dur dedim evladım!
Ben de durmayacağım dedim baba, mani olamazsınız.
Kim mani olmak istiyor sana?
Kim isterse istesin mani olamaz.
Ulan dinlesene beni!
Dinlemiyorum.
Ey, ulan herkese rezil olduk!
Olduysak senin yüzünden olduk. Gel buraya dans edeceğiz.
Hay Allah kahretsin!
Abi! Abi!
E, abisi mabisi yok, dansa devam et.
Yahu dansı bırak da şu haline bak!
Ne varmış halimde? Baba! Baba! Baba!
Kesen boş, hayat hoş, aşktan başka bu dünyada her şey boş.
Bazen düğünlerde kazalar yaşanır. İşte en komik düğün kazası. Yol Arkadaşım filminde Şeref, gelin ve damadı dozerle getirmeye kalkınca bakın neler oluyor. Biraz duygusallaşalım. İşte en romantik düğün sahnelerinden biri. Evim Sensin filminde Leyla ve İskender'in düğünü. Nikahta eski sevgili şokunun en duygusal anlatıldığı film Mavi Mavi'dir. İşte İbrahim Tatlıses'in Hülya Avşar'ı görmesine rağmen evet dediği o nikah.
Sen Yusufoğlu Kerim, hiçbir tesir altında kalmadan Ahmet kızı Ayşe'yi şahitlerin huzurunda karılığa kabul ediyor musun? Tekrar ediyorum. Sen Yusufoğlu Kerim, hiçbir tesir altında kalmadan Ahmet kızı Ayşe'yi şahitlerin huzurunda karılığa kabul ediyor musun?
Ayın şavkı vurur sazım üstüne, leylim ley. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley.
Nikahtan kız kaçırma denince akla Çiçek Abbas gelir. İşte Şakir'in şoke olduğu anlar.
Bay Şakir Serengil, Bayan Nazlı Uslu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Şakir abi! Ey yavrum ey koçum benim. Allah mesut etsin abicim. Hadi hep beraber. Şakir abim evde mi? Evde mi? Şakir abi, Şakir abi! Allah mesut etsin abicim. Şu güzelliğe bak ey yavrum ey. Şakir abim evde mi? Evde mi? Hep beraber. Aslanım benim abim, abim öpeyim mesut ol abicim. Allah bir yastıkta kocasın. Abicim bakın bakın aslan görsün gözleriniz bakın. Arkalardan gören yok mu? Görmeyen var mı? Bakın bakın. Ey yavrum ey Şakir abim benim helal.
Nazlı.
Şakir abi, Şakir abi. Öküz herif. Gel abi, hadi götür.
Oyalanma, arabaya.
Nikahta bazen damatlar pek gönüllü olmaz. İşte onlardan biri Hükümet Kadın filminin komik nikah sahnesi.
Evlenmek için belediyemize başvurmuşsunuz.
Vallahi ben başvurmamışım kardeşim.
Biz de araştırmışız, evlenmenize mani bir şey bulamamışız.
Ulan kördür, topaldır, sağırdır, hala diyor mani bulamamışız. Daha ne mani olacak?
Yok yok, çok güzeldir maşallah. İç güzelliği yeter. İçi zamanla dışa da vurur inşallah. Nasip kısmetse.
Sen Merdan kızı Fehime, Veysioğlu Faruk'u kocalığa kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet.
Sen Veysioğlu Faruk, e, Merdan kızı Fehime'yi karılığa kabul ediyor musun?
Ulan Faruk! Evet nedir? Evet dedi, evet dedi. Ya ne diyorsun kardeşim? Lan ben onu dememişim. Evet dememişim.
Allah artık demişsin. Ben de Şehmuz amcanın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Her nikah sıradan olmuyor. Hababam sınıfı öğrencilerinin arkadaşlarına kıydığı gemici nikah sıra dışı nikahlara bir örnek.
Oğlum Ömer, sen bu kızı istiyor musun? Evet. Sen Ayşe istiyor musun?
Evet.
Siz de şahitsiniz, tamam mı?
Evet. Evet.
Ben de bir kaptan olarak Ayşe ile Ömer'i karı koca ilan ediyorum.
Damla amcam tebrik ederim. Çok eğlendim.